Sevgili izleyenler, Doktor Utkan Alacakanat'la sağlık röportajları gerçekleştirmeye devam ediyoruz. Özellikle İngiltere'de yaşayan Türkleri yakından ilgilendiren bir konuyu konuştuk.
Erkek çocuklarını sünnet ettirmek isteyenler için artık Türkiye'ye gitme dönemi sona erdi. Londra'da güvenli bir şekilde bu operasyonu yaptırabilirsiniz. Gelin önce Çiğdem Hanım'a kulak verelim, sonra uzmanlarla detayları konuşacağız.
Çiğdem Hanım, galiba çocuğunuzu sünnet ettirdiniz. Nasıl geçti?
Çok güzeldi, çok başarılı, çok kolay. Beklediğimizden daha kolay oldu. Turhan Bey'in sayesinde, kendisinin tecrübesi doğrultusunda çok kolay geçirdik sünnetimizi. Bebeğimiz de iyi.
Bunun için sünnet yaptırmak için buradan kalkıp Türkiye'ye gitmeye gerek kalmamış oluyor böylece.
Yok, kesinlikle kalmamış oluyor. Biz ilk başta dediğiniz gibi Türkiye'yi düşündük. Ondan sonra da Turhan Bey'in burada sünnet yaptığını öğrenince dedik ki hiç gerek yok. Biz de en kısa zamanda randevumuzu ayarlayıp geldik.
Sünnet gerçekleştirilen kliniğin yönetici doktoru Utkan Alacakanat'a mikrofon uzattık.
Kliniğimiz Haringey'de, Green Lane üzerinde. Küçük olmasına rağmen oldukça efektif hizmetler veren bir klinik. Kliniğimizde 3 uzman doktor, bir terapist, 2 farklı alanda hizmet veren terapistimiz daha mevcut olup, bunlarla birlikte kliniğimizde ozon tedavi servisleri, medikal estetik servisleri ve diğer tıbbi laboratuvar ve tetkiklerinin tümünü yapabilmekteyiz. Uzman doktorlarımızdan Doktor Turhan Çömez, kliniğimizde hem çocukların ya da erişkinlerin erkek sünnetini yapmakta hem de mide bağırsak hastalıkları ve diğer genel cerrahi kapsamına giren hastalıkların tedavisi için çalışmaktadır. Ayrıca kulak burun boğaz uzmanı doktorumuz Doktor Deniz Kanlıada da kliniğimizde kulak burun boğaz hastalıkları ve solunum yolu hastalıklarının tedavisinde hastalarımıza hizmet vermektedir. Tabii ki kliniğimizde sünnetlerimizi genel cerrahi uzmanı Doktor Turhan Çömez yapmakta. 25 yıllık deneyimiyle birlikte genel cerrahi alanındaki üstün başarılarından dolayı son derece güvenli sünnetleri yaptırabileceğimiz bir uzmanımız. Sadece çocukların değil, erişkinlerin de sünnetini yapmakta. Sünnet biliyorsunuz sadece kültürel ya da dinsel nedenlerle yapılan bir operasyon değil, aynı zamanda sağlık nedeniyle de yapılması gereken bir operasyondur. Özellikle fimozis dediğimiz penis derisinin geriye açılmaması gibi sorunlarda ileride oluşabilecek enfeksiyon riskini ortadan kaldırmak için sünneti mutlaka öneriyoruz. Bununla birlikte Dünya Sağlık Örgütü son 10 yılda Sünnetli insanlarda AIDS riskinin sünnetsiz olanlara oranla daha az olduğunu çalışmalarıyla belgelemiş ve kanıtlamıştır. Bu nedenle de Afrika ülkelerindeki insanların büyük bir bölümüne sünneti tavsiye etmekte ve yapılmasını sağlamaktadır ücretsiz olarak. Bu nedenle sünnetin sadece kozmetik ya da dinsel ya da kültürel nedenle olmadığını, sağlık nedeniyle de yapılması gereken küçük bir operasyon olduğunu söylüyoruz. Tabii ki sünnetin yaşı yok, her yaşta olabilir ama bizim için ideal yaş 0-2 yaş arası. Bu dönemde çocukların psikolojik olarak etkilenmemesi açısından çok önemli. İkincisi de yeni doğan bebeklerde ağrı indeksi biraz daha yüksek olduğu için erişkine göre daha az ağrı duymakta ve iyileşme daha hızlı olmaktadır. O nedenle anne babalara çocuklarını fazla büyütmeden özellikle ilk 2 yılda sünnet ettirmelerini öneriyoruz. Tabii ki bu ilk 2 yılda sünnet olamamış çocukları da sünnetsiz bırakmak gibi bir lüksümüz yok. Onları da sünnet ediyoruz. Her yaşta sünnet yapılabilecek bir operasyondur.
Sağlık turizmi alanında da hizmet verdiklerini belirten Utkan Bey konuya ilişkin şunları aktardı.
Kliniğimiz Türkiye Healthcare Travel Ajansı'nın United Kingdom temsilciliği unvanını taşımaktadır. Kliniğimizde Türkiye ile anlaşmalı yaklaşık olarak 100'e yakın hastanemiz mevcut olup bunlardan herhangi bir sağlık hizmeti almak için bize başvuran hastalarımızı en doğru ve en güvenilir şekilde yönlendiriyoruz. Sağlık turizminde en güvendiğimiz hastaneler diye bir listemiz yok. Hastanın bütçesine ve hastanın zamanlamasına göre en uygun hastaneyi seçiyoruz. THTDC'ye bağlı yaklaşık olarak 16 ilde, 16 büyük ilde 101 civarında büyük ya da küçük çaplı hastanelerimiz mevcut. Bunlar arasında hastanın ekonomik durumu önemli olduğu gibi hangi alanda uzmanlaştığı da önemli hastanenin. Bazı alanlarda spesifikleşmiş hastanelerimize spesifik hastalar transfer edebiliyoruz. Fakat bizim avantajımız diğer sağlık turizmi yapan ofis ya da bürolara göre hastanın takibini de burada yapabildiğimiz için hasta için çok daha güvenli ve çok daha emin bir sağlık hizmeti sunmuş oluyoruz.
Sağlık konuşmaya önümüzdeki haftada devam edeceğiz.